Merhaba, bu videoda iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek için tahmini karlar ne kadar ve bilanço açıklama tarihleri tahminen ne zaman bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Ziraat Yatırım'ın hazırladığı iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek kar beklenti raporuna çalışalım. Başka aracı kurumların da benzer raporları vardır. Bu tür raporları okumak, incelemek faydalı olur. Bu raporlarda bazen büyük resimdeki küçük ayrıntılara denk gelebiliyoruz. Rapor bankacılık sektörüyle başlıyor. En sağda bilanço açıklama tarihlerini görüyoruz. Yanında K yazanlar kesin tarihler, T yazanlar tahmini tarihler. bir Şubat ile on beş Şubat arasında bütün bankalar bilançoları açıklayacak gibi görünüyor. Hemen kodların yanında dördüncü çeyrek tahmini karlar var. Bütün bankaların son çeyrekte karlarını artırması ve üçüncü çeyreğin üzerine çıkması bekleniyor. Benim dikkatimi çeken İş Bankası, Halkbank ve Vakıfbank. Bu üçünün de beklenen artış diğerlerinden çok daha fazla. iki bin yirmi ikide özellikle İş Bankası'nı takip edeceğim. Bankacılık dışı sektörlerden seçilmiş hisselere bakalım. En sağda yine tahmini ve kesin bilanço tarihleri verilmiş. Kesin olarak Arçelik bilançosunu yirmi altı Ocak'ta açıklayacakmış. Yine yakın tarihli şirketlerden Ocak sonu ve Şubat'ın ilk haftası olarak İş G Y O, Otokar ve Tofaş bulunuyor. Akçansa'nın net karının hem üçüncü çeyreğe göre hem de geçen seneki dördüncü çeyreğe göre artması bekleniyor. Geçen seneye göre FAVÖK'te azalma bekleniyor. Buna bilanço açıklandığında bakmak lazım. Arçelik son çeyrek geçen seneye göre yüzde otuz altı azalacak beklentisinde, buna karşın üçüncü çeyreğe göre artış bekleniyor. FAVÖK'te çok az yüzde beşlik bir azalma bekleniyor. Aselsan'da son çeyreğe göre yüzde iki yüz yirmi üçlük bir artış bekleniyor. FAVÖK'te yüzde yirmi, net satışlarda yüzde otuz bir artış bekleniyor. Beklentiler gayet olumlu. Siz bu şekilde tabloyu durdurup inceleyebilirsiniz. Tek tek hepsini saymayayım. Bütün kalemlerde olumlu beklentiler hangi şirketlerde onlara değinelim. Bir tablo için yarım saatlik video yapmayalım. Tablonun linkini de açıklamalar bölümüne eklerim. Oradan kendiniz de bakabilirsiniz. BİM'de beklenen net kar için düşüş görünüyor ama bunda zincir marketlere kesilen cezanın etkisi var. FAVÖK'te ve net satışlarda yine rekor bekleniyor. Çimsa'da net kar, FAVÖK ve net satış beklentisi olumlu. Ford Otosan, İş G Y O, Kardemir, Koza Altın, Kordsa, Otokar, Sabancı, Torunlar G Y O yine FAVÖK ve net satışlarda bir önceki sene dördüncü çeyreğe göre net karda hem bir önceki sene dördüncü çeyreğe göre hem bu sene üçüncü çeyreğe göre artış beklenen şirketler arasında yer alıyor. Yüksek kar, yüksek temettü demek. Temettü vermeyen bir şirketse biriken karlar hisse fiyatına yansır. Yansımamışsa hisse fiyatı ucuz kalmış demektir. Alım için fırsattır.
Ama bu veriler her ne kadar beklenti desek de geçmiş verilerdir. Bu şirketler arasından veya burada bahsedilmeyen şirketler arasından iki bin yirmi ikide ve sonraki senelerde başarılı olacakları öngörebilirsek borsada kazanabiliriz. Hoşça kalın.